Star T V'nin reyting rekorları kıran dizisi, Yalı Çapkını'nın yazarı Gülseren Budayıcıoğlu Star Haber'e önemli açıklamalarda bulundu. Yalı Çapkını dizisiyle ilgili önemli ipuçları veren Budayıcıoğlu yeni kitabı Kırmızı Pelerin'i de anlattı. Yazdığı kitaplar, kaleme aldığı dizi senaryolarıyla milyonlarca kişinin yüreğine dokundu. Psikiyatrist yazar Gülseren Budayıcıoğlu kitabından uyarlanan Star T V'nin reyting rekorları kıran dizisi Yalı Çapkını ve yeni kitabıyla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Budayıcıoğlu, başrollerinde Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun oynadığı Cuma günlerinin reyting rekortmeni dizisi Yalı Çapkını dizisini izlemeyi çok sevdiğini söyleyerek, diziyle ilgili önemli ipuçları verdi. Yalı Çapkını dizisindeki her bir karakteri oya gibi işlendiğini söyleyen Budayıcıoğlu, Mert bu torunların içinde en yaramazı. Dizideki adıyla Ferit, ben de çok seviyorum onu izlemeyi dedi. Dizide seyirciye göstermek istediği çok şey olduğunu söyleyen Budayıcıoğlu, gençler kendi kararlarını, en önemli kararları bile çoğu zaman kendileri alamayabiliyor. Ailelerin bu konulardaki baskıları, diretmeleri. Kötü karakterin nasıl zamanla ıslah olabildiğini de seyirciye her seferinde göstermeye gayret ediyorum dedi. Budayıcıoğlu, yeni kitabı Kırmızı Pelerin'i Star Haber'e anlattı. Okuyucularını bu kez genç bir kadının acı dolu hayat hikayesine götürecek olan Budayıcıoğlu yeni kitabını benim kitaplarda onun için kolay yazılmıyor. En az üç yıl uğraşıyorum her biriyle. Çok kadın karakterin içinde bulunduğu, bizden bizim içimizden bir kitap. Kendilerini ve çevrelerini psikolojik olarak daha iyi anlamalarını sağlamaya çalışıyorum. Kırmızı Pelerin öncelikle bir taciz tecavüz hikayesi, öyle başlatıyoruz hikayeyi. Ama bir yandan da çok masum bir aşkın hikayesi. Ben bile o aşkı yazarken çok duygulandım doğrusu sözleriyle anlattı. Gülseren Budayıcıoğlu, kitaplarındaki hikayelerle ilgili de hep şunu merak ediyorlar, bu insanlar toplum tarafından tanınırlar mı? Bunları ifşa etmem hiç düşünülmemeli bile. Hipokrat yemini olan bir doktorum dedi.